Kaptan Marvel'ın baş düşmanları. Supreme Intelligence, Yüce Zeka, Kree'nin kendi amaçları için kozmik bir küp inşa etmelerine yardımcı olmak üzere yarattığı bir varlıktı. Kendini geliştirip bilinçli duruma geldi ve Kree'nin kontrol etmesinden kurtuldu. Kaptan Marvel'a Avengers'ı öldürtmeyi amaçlarken Kaptan Marvel'ın planı sonucunda alt edildi. Brood Queen, diğer türlerin bedenlerini enfekte ederek üreyen böcek benzeri bir ırk olan Brood, yalnızca üremek ve tüketmek için vardır. Carol Danvers parazitik uzaylı canavarlarla sıkça karşılaşıp kraliçeleri Brood Queen'i yakalayıp bir güzel ızgara piliç yapmıştır. Kaptan Marvel, Brood Queen'i yenen nadir kişilerden biri olmuştur. MODOK, Kaptan Marvel'ın sık sık antagonisti olan suç örgütü AIM için çalışan George Tarleton adında bir bilim insanı olarak ortaya çıkmıştır. Zekasını arttırmak için katıldığı prosedür yüzünden büyük başlı küçük uzuvlu MODOK'a dönüştü. Artan zeka, düşünce ve sınırlı telekinezi ile düşmanları üzerinde etkili olmuş ve Kaptan Marvel ile savaşmışlardır. Controller, Basil Santos, gençlik yıllarının çoğunu yatakta ve yalnız geçiren bir çocuktu. Sık sık çalışmasından ötürü bilgilerini parlak bir bilim insanı olmak için kullandı. Sakat bedenini kendi tasarımı olan yüksek teknoloji, süper güçlü bir takım giyerek dünyayı fethetmeye kalkacaktı. En büyük silahı rakiplerine bağlanan kontrol diskleridir. Onların zihinlerini kontrol etmesini sağlayan bu diskler sayesinde düşmanlarını kontrol altına alır. Kaptan Marvel'la da savaşsa da egosuna yenik düşerek yenilmiştir. Nitro, Robert Hunter adında bir insanken uğradığı deneyler sonucu istediği zaman patlayıp yeniden şekillenen bir yetenek kazanıp Nitro'ya verilmiştir. İlk Kaptan Marvel'la karşılaşması sonucu onu zehirleyip ölümüne neden olmuştur. Carol Danvers Kaptan Marvel olarak Nitro'ya dersini vermiştir. Deathbird, acımasızlığı ve kraliyet geleneğine bağlı kalmaması sonucu Shi'ar İmparatorluğu'ndaki mirasından men edildi. Kendi ordusunu kurup hakkı olan yönetimi ele geçirecekti. Carol Danvers ile de sıkça karşılaşıp ona dişli bir rakip oldu. Ronan the Accuser. Carol ve Ronan hiç iyi anlaşamazlardı. Carol dünya kahramanı olmaya karar verdiğinde Ronan ile çoğu kez çatışmışlardır. Yon-Rogg, orijinal Kaptan Marvel'ı dünyaya getiren görevin komutanı olan Yon-Rogg onu kıskandı ve ortadan kaldırmak istedi. Kaptan Marvel ile arası iyi olan Carol onun bıraktığı mirası devralarak Yon-Rogg'a karşı durdu. Rogue, ilk olarak Mystique'in Kötü Mutantlar kardeşliğine katılan ve oradayken de Carol ile karşılaşıp Kaptan Marvel'ın tüm gücünü emmeye çalışmasıyla Kaptan Marvel'ı komaya sokup meyve suyu yapmıştır. Aralarındaki süregelen savaş nefes kesicidir. Kaptan Marvel komadan çıkınca geçmişiyle ilgili anılarını bile unutup taş kalpli birine dönüşmüştür. Rogue'un verdiği hasar Kaptan Marvel'ı derinden etkileyip bir insanın en önemli kimliği olan geçmişini elinden almıştır. Moonstone, ünlü bir psikiyatristken kariyerini suçlu olarak değiştiren Doktor Karla Sofen, Kaptan Marvel ve Avengers ile savaşmak için yer çekimini manipüle ederek güçlerini sonuna dek kullanmıştır. Dark Avengers kurulduğunda Kaptan Marvel'ın karşıtı olarak orada görev alıp kamu tarafından onaylanmak hoşuna gitmiştir. Carol Danvers'ın karşıtı olarak Moonstone kötülüğü dibine kadar hissedip Kaptan Marvel'a ecel telleri döktürmüştür.